Merhaba arkadaşlar. Usta Tamirci Tuncay kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda kombi sigortasının kaç amper olması gerekiyor? Bunu sizlere açıklamasını yapacağız. Sigortaların hesaplamasını da yaptık. Yani çok basit olarak zaten kendiniz de yapabilirsiniz. Sigortaların amper hesabını, sorular soruluyor bu kombi sigortaları hakkında. Şimdi öncelikle kombilerde 2 amper, 4 amper ve 6 amper arası sigortalar kullanılıyor. Bu sigortalarda genellikle C serisi kullanılmaktadır. Onun da sebebini söyleyeceğiz. Mesela C2 amper, C4 amper ve C6 amper olarak kullanılıyor. Servisleri de bunları size söyler. Genelde kombilerde bakın bu şekilde sigorta olması muhakkak şarttır. Kendi ev sigortanızın haricinde muhakkak kombinin tam altına değil de genelde sağ tarafına, yanına veya sol tarafına monte edilir. Doğalgaz borusuna da çok yakın olmayacak şekilde bunu zaten gelen servis arkadaşlar, ustalar size söyleyecektir. Çok sorulan soru işte C serisi evlerde kullanılmaz. Neden kombide C serisi kullanıyoruz? Neden B serisi kullanmıyoruz? Acaba kullanabilir miyim? Bu şekilde tavsiye ettiler. Bir tehlike olur mu diye çokça sorular soruluyor. Dediğimiz gibi C2 amper, C4 amper ve C6 amper sigorta kullanılabilir. Hiçbir mahsur yoktur. Fakat nasıl hiçbir mahsuru yoktur? Gene de muhakkak kendi bilginiz dahilinde kesinlikle C ya da B serisi kullanmayın. Tabii ki B serisi de bazı markalarda kullanılır. Şöyle söyleyelim. Her kombinin, her markanın ve modelin kendine göre bir çalışma sistemi, bir çalışma çektiği bir amper vardır, bir çalışma wattı vardır diyelim. Anlaşılması için kaç amper sigorta kullanmanız gerektiği, çabuk açma yapan B serisi mi yoksa geç açma yapan C serisi mi kullanmanız gerektiği ezbere olmaz arkadaşlar. Bize soruyorsunuz. Biz sizlere C serisi eğer yetkili servis biz size bunu tavsiye ettiyse, elektrikçi ustanız bunu size tavsiye ettiyse kullanma kılavuzunda, kitapçığında muhakkak yazıyordur veya kombinin sağında, solunda veya arkasında veya kutusunda muhakkak bu değerlerin kaç watt olduğu, kaç amper çektiği, hangi tip sigorta kullanacağınız muhakkak yazıyordur. Oraya bakmadan kesinlikle hareket etmeyin diyoruz. Ama size C tipi verilmişse evet, bunu sormanıza gerek yok. C tipi sigorta kombide kullanılır. Neden kullanılır? Kombinin içerisinde sıcak su motoru bulunduğu için, hem motor sıcak suyu devir daim yaptığı için bir kalkış esnasında eğer sigortanız C tipi değilse B tipi ise tabii ki o marka ve modele göre konuşuyoruz tabii ki. Sigortanız açma yapabilir. Onun için motorun yükünü kaldırması için C serisi olması gerekiyor. Birçok kombide, yani genel, bu genel olarak C tipi kullanılıyor. Fakat muhakkak B tipi isteyenler de veyahut C'nin yerine B de olur, B kullanırsanız daha iyi olur Diyen serviste olabilir veya kitapçığında B serisi yazabilir. Buna dikkat edip o şekilde kullanın. Şimdi 2 amper sigorta kullandığınız zaman bu ne demektir? Kombiniz 440 watt bir enerji harcıyor demektir. 2 amper bir akım çekiyordur. Bu da 440 watt'a tekamül eder. 4 amper bir sigorta kullanıyorsanız kombinizde amper çarpı voltaj diyelim 880 watt yapar. Ve eğer 6 amper bir sigorta kullanıyorsanız kombinizde 6 çarpı 220 volt şebeke gerilimiyle çarpıyorsunuz amperajı. 1320 watt bir kombiniz var demektir. Bu şekilde bir enerji tüketimi vardır. Ve amperajı da budur. Ona göre sigortasının takılması gerekiyor. Bu şekilde bir kutu koyup sigortayı içerisine koyup muhakkak veya sigorta kutusundan diyelim. Lütfen kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayınız.